AK Parti MYK üyesi, Meclis Grup Başkanvekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili İmran Kılıç, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, AK Parti Başkanı Fırat Görgel, Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, AK Parti Elbistan İlçe Başkanı Ahmet Tıraş ve beraberindeki heyet Ekinözü ilçesini ziyaret etti. Ekinözü Belediye Başkanı Bilal Eker, AK Parti Ekinözü İlçe Başkanı Özgür Çetin ve partilerce karşılanan heyet parti binasında vatandaşlarla buluştu. Burada yapılan programda konuşan AK Parti İlçe Başkanı Özgür Çetin, Ekinözü'nün geliştirilmesi için gayret gösterdiklerini belirtti.
Bir şehri ayağa kaldıran o şehrin evlatlarıdır sözünüz. Kulağımızda küpedir Sayın Bakanım. Biz bu sözlerinizden dolayı sizlerin izinden yürüdüğümüzü belirtmek adına Ekinözümüzü ayağa kaldırmak istiyoruz.
Belediye Başkanı Bilal Eker konuşmasında heyete hoş geldin dileklerini ileterek yeni görevinde Başkan Ünal'a başarılar diledi.
Ben de sizlere saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum ve bizleri bugün onur ettiğiniz için ve şahsım ve ilçem adına hoş geldiniz diyor. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
AK Parti İl Başkanı Fırat Görgel de parti teşkilatlarının görevlerini eksiksiz bir şekilde yerine getirdiklerine değindi.
Öncelikle bütün teşkilat mensuplarımıza çok teşekkür ederim. Ramazan ayı boyunca Ramazan'ın ruhuna uygun biçimde bütün organizasyonlarını gerçekleştiriyorlar. Hem kadın kollarımız olsun, hem gençlik kollarımız olsun, hem ana akademimiz olsun, hem belediyelerimiz olsun. Ramazan'ın ruhuna uygun bir şekilde AK Parti teşkilatlarına yakışır bir biçimde Ramazan'da da vatandaşlarımızla beraber o gönül birlikteliğini sağlıyorlar. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör konuşmasında Ekinözü ilçesinde yapılan yatırımlara değindi.
Bu şehir bizim. Bu yaşadığımız ilçeler, mahalleler, beldeler bizim. Allah'a hamdolsun şehrimizin 11 ilçesinde imkanlarımızın üstünde hizmet yapmaya çalışıyoruz. Burada da başta Sayın Bakanım olmak üzere milletvekillerimiz, teşkilatımız, il teşkilatımız, ilçe teşkilatlarımızla el birliğiyle istişarende bunu yürütüyoruz. Ekinözü ilçemiz özeline geldiğimizde arkadaşlar bana rakamı çıkardı, daha önce de paylaşmıştım. Göreve geldiğimizden bugüne kadar Ekinözümüze 20 milyonluk yatırım yaptık.
Milletvekili İmran Kılıç konuşmasında sağlığın kıymetine değindi ve hastalık sürecinde sağlık yatırımlarının öneminin daha iyi anlaşıldığını belirtti.
57 gün kalmış olduğum Ankara Şehir Hastanesi 3800 yataklı, 10.000 personelin çalıştığı, günlük 35.000 kişiye karşılıksız yemek verilen bir hastane. Ve Türkiye'deki Kahramanmaraş'taki sayısız sağlık tesislerimizden bir tanesi. Ben orada hep şunu söyledim. Biz bildiğimiz şekilde sağlık ordumuzun ve Türkiye'mizin sağlık açısından nerelere geldiğinin Bu konuları vatandaşlarımıza anlatıyorduk. Şimdi ben içinde yaşadım. Orada yatarken aynı zamanda diğer vatandaşlarımıza da yapılan ayrımsız hizmetleri gözlemledim. Hizmetler, sağlık hizmetleri her türlü takdirin üzerinde.
AK Parti MYK üyesi ve Meclis Grup Başkanvekili Mahir Ünal konuşmasında yaşanan bir olayı anlatarak Türkiye'nin nereden nereye geldiğine dikkat çekti.
Cuma günü bir vatandaşımız aradı beni. Afşinli bir vatandaşımız. Ama sesi titriyor. Şimdi bakın anlatacağıma bakın. Böyle bir hayal 10 sene önce böyle bir hayal olabilir miydi? 15 sene önce, 20 sene önce. Dedi ki Macaristan'da eniştemiz Covid olmuş, durumu hiç iyi değil, Türkiye'ye getirmemiz lazım. Sağlık Bakanlığı'nı aradım. Sağlık Bakanlığı dedi ki biz hemen sıraya alırız. Yani özel uçakla Macaristan'dan Covid hastası bir Türk vatandaşı özel uçakla alınıp nereye getirilecek? Türkiye'ye getirilecek. Bir daha aradı vatandaşımız. Dedi ki durumu hiç iyi değilmiş. Şu cümlesi beni çok etkiledi. Tutunacak bir dal arıyoruz dedi. Ben bu vatandaşa sen AK Partili misin, CHP'li misin, İyi Partili misin diye sordum mu? Hayır. Kimin nesisin, kimin fesisin diye sordum mu? Hayır. Dedim ki kardeşim elimden geleni yapıyorum dedim. Cumartesi günü uçak gitti Macaristan'dan hastamızı aldı geldi. Devlete maliyeti ne kadar biliyor musunuz? 750 bin lira.
Ziyarette İlçe Başkanı Özgür Çetin tarafından Ünal'a 15 Temmuz'u anlatan tablo hediye edildi.
Kardeşim Erol Olçok ve oğlu Abdullah Tayyip Olçok. Çok duygulandım, çok teşekkür ederim.